Hepimiz görünmez bir yarışın içindeyiz. Daha çok çalışmalı, daha hızlı koşmalı, daha fazlasını başarmalıyız. Hayatı ancak kontrol edersek güvende olacağımız söylenmedi mi bize? Ama ne garip ki, ne kadar çok zorladıkça o kadar yoruluyoruz. Ne kadar çok bastırırsak, o kadar içten içe tükeniyoruz. Tıpkı bataklığa düşen birinin çırpındıkça daha da dibe batması gibi. Bugün sizi kadim bir bilgeliğe davet ediyorum. Çin'in dağlarından, sessizlikten ve doğadan süzülüp gelen Wu Wei öğretisine. Bu video bir KişiselGelişim reçetesi değil. Bu, hayata başka bir yerden bakma sanatı. Bir varoluş biçimi. Eğer şu an yorgunsanız, eğer bir şeyleri zorlamaktan, kontrol etmeye çalışmaktan, sürekli mücadele etmekten bıktıysanız, arkanıza yaslanın. Belki de çözüm daha çok çabalamakta değil, belki çözüm çabalamayı bırakmaktadır. Wu Wei. Bu kavram genellikle eylemsizlik olarak çevrilir ama bu çeviri öğretinin ruhunu kaçırır. Wu Wei hiçbir şey yapmamak değildir. Wu Wei zorlamadan eylemde olmaktır. Doğal olanı bozmadan hareket etmektir. Bir an için doğaya bakın. Bitkiler büyümek için kendilerini zorlamaz. Mevsimi geldiğinde filizlenirler. Güneş ışık saçmak için çaba harcamaz, o sadece güneştir ve parlar. Taoist bilgelikte bu işleyişe Tao denir. Evrenin doğal düzeni. Wu Wei bu düzenle savaşmayı bırakmak, evrenin dişlilerine çomak sokmak yerine onlarla uyum içinde dönmeyi öğrenmektir. Taoizmin kurucusu Lao Tzu, Wu Wei'yi anlatırken hep aynı öğretmene işaret eder. Suya. Su yumuşaktır, sessizdir, şekilsizdir. Ama zamanla en sert kayayı bile aşındırır. Neden mi? Çünkü direnmez, kavga etmez, zorlamaz, sadece yolunu bulur. Bruce Lee'yi hatırlayın. Su ol dostum derken aslında Wu Wei'nin modern bir özetini yapıyordu. Su bir kaba girdiğinde kabın şeklini alır, önüne bir engel çıktığında durmaz, etrafından dolaşır. Ama ne olursa olsun sudur, özünü kaybetmez. Çünkü uyum sağlamak, kimliğini yitirmek değildir. Su bunu bilir. Hayatta engellerle sürekli savaşmak yerine, su gibi akmayı öğrendiğinizde, işte o zaman gerçek güce dokunursunuz.
Şimdi biraz daha günümüze gelelim. Psikolog Mihaly Csikszentmihalyi'nin tanımladığı flow yani akış hali aslında Wu Wei'nin bilimsel karşılığıdır. Bir şeyle uğraşırken zamanı unuttuğunuz anları hatırlayın. Yaparken ben duygusunun kaybolduğu, sadece eylemin kaldığı o anları. İşte o anda zorlama yoktur, kontrol yoktur, sadece uyum vardır. Wu Wei bize şunu söyler: bu hali sadece sanat yaparken değil, trafikte beklerken, zor bir konuşma yaparken, hatta hayatın en sıradan anlarında bile yaşayabilirsin. Peki Wu Wei'yi hayatımıza nasıl dahil ederiz? İşte günlük yaşamda uygulayabileceğiniz üç altın anahtar. Gereksiz mücadeleyi fark edin. Bir durumda aşırı öfke, direnç veya gerginlik hissediyorsanız durun. Ve kendinize şu soruyu sorun. Şu an akıntıya karşı mı yüzüyorum? Bazen geri çekilmek, sandığınızdan çok daha hızlı ilerlemenin yoludur. Kontrol illüzyonunu bırakın. Hayatın büyük kısmı kontrolümüz dışında gelişir. Biz sadece verdiğimiz tepkilerden sorumluyuz. Kontrol edemeyeceğiniz şeyler için savaşmayı bıraktığınızda, zihninizde ve bedeninizde hafifliği fark edersiniz. Sezgilerinize güvenin. Wu Wei, pasiflik değil, bilinçli bir gevşemedir. Zihin sustuğunda sezgi konuşur. Ve çoğu zaman doğru adım en az zorlayan adımdır. Hayat bir savaş alanı olmak zorunda değil. Wu Wei bir teknik değil, bir hatırlatmadır. Zaten parçası olduğunuz o büyük bütünle yeniden barışma hatırlatmasıdır. Eğer bu sözler size bir anlık durak, küçük bir nefes alanı açtıysa, bu videoyu beğenerek akışa bir işaret bırakabilirsiniz. Ve bu yolculuğa birlikte devam etmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Hayatınızda şu an neyi fazla zorluyorsunuz? Ve eğer onu serbest bıraksaydınız, ne değişirdi? Cevaplarınızı yorumlarda paylaşın. Birlikte düşünürüz. Unutmayın, doğa hiçbir şey için acele etmez. Ama her şeyi vaktinde tamamlar. Akışta kalın.